Yaklaşık beş aylık bir süre önce biz müze kararı aldık ailelerimizin tavsiyesi üzerine. O süre zarfında bir iki yüzden fazla ailemize ulaştık. Kıyafetlerini talep ettik. Onlar da bizi kırmadılar. Kıyafetlerini gönderdiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu süre zarfında da bu dokuzuncu sergimiz bizim burası. Ben kendilerine talebiniz nedir dediğim zaman bana söyledikleri şey şuydu. Biz sadece hatırlanmak istiyoruz dediler. Bizi hatırlatmanızı istiyoruz dediler. Ben de kendilerine elimden ne geliyorsa bu konuda yardımcı olacağımı söyledim. Onları mutlu etmek bizim şu ana kadar tek yapmak istediğimiz şey. Elimizden geldiği kadar onları mutlu etmeye çalışıyoruz. Asıl amacımız genç nesillere milli bilinç kazandırmak. O şehitlerimizin kıyafetlerini, o emanetlerini görerek o çocuklarımızın, o genç nesillerin, orta, ortaokul, lise ve üniversite gençliğinin onların hangi şartlarda şehit olduklarının, onların neden şehit olduklarının, o kıyafetlerini, ha elimizde kanlı emanetler de var, onları görerek biz milli bilinç kazandırmak istiyoruz.
Bizler şehit aileleri olarak kimimiz eşlerimizi, kimimiz evlatlarımızı, kimimiz anne veya babalarımızı bu vatana feda ettik. Acımız kadar gururumuz da büyük. Ve sonrasında gördük ki söz konusu şehitlik olunca onlar artık sadece bize, yani ailelerine ait değil, tüm millete ait oluyorlar. Milletimizin bu sahiplenişi bizlerin de acılarını bir nebze olsun hafifletiyor. İşte bu düşünceyle bizler de şehitlerimizin çok kıymetli emanetlerini milletimizle paylaşmaya karar verdik.
Ben on üç sıfır beş iki bin on yedi yılında Şenova helikopter kazasında şehit olan on üç koca yürekli vatansever askerden Muharebe Yüzbaşı İlker Acar'ın eşiyim. Sözlerime eşimin şehit olduğu gün yüreğinden dökülen kelimeleri kağıda akıtan askerinin şiiriyle başlamak istiyorum. Bu şiiri bu vatan bayrak uğruna gözünü kırpmadan şehadet şerbetini içmiş bütün ölümsüz kahramanlara armağan ediyorum.
Ah ah o gece sabaha kadar uyumadım. Düşünmekten, ağlamaktan başıma ağrılar girdi. Arkadaşlar günaydın derdin her sabah. Güçlü bir sağ olla esas duruştayız bak. Komut vermeden yoktur komutu bozmak. Rabbim mekanını âlâ bir asker bu toprakları çiğnetmesin. Kanla alındı, gerekirse kanla bezensin.
Böyle bir milletin mensubu olmakla gurur duyuyoruz. Zira böyle bir milletiz ki, öyle necip bir milletiz ki, ölüsüne de dirisine de saygısı olan bir milletiz. Böyle bir milletin sırtı yere gelmez. Düşmanlar ne yaparsa yapsın, teröristler ne yaparsa yapsınlar. Böyle ölüsüne de dirisine de saygısı olan bir milletin asla ve kata sırtı yere gelmez. Hele hele Türk milletinin hiç sırtı yere gelmez. Herkes bundan emin olsun. Ben gazi çocuğuyum. Benim babam Kore gazisidir. Elhamdülillah bir de şehit babası oldu. İnanın evet çok zordur, unutulmuyor. Ama bu şanlı millet, bu yüce millet de bizi unutmuyor. Biz çok gururluyuz. Siz bakın bizi unutmuyorsunuz. Bizi buralara kadar davet ettiniz. Çok sağ olun, misafir ettiniz.
Bu cennet vatan her bir karış toprağını sıksan şehit kanı fışkıracak kadar kıymetli ve değerli. Bu topraklarda işte hemen yan tarafımızda Orhan Camii var. Ta o dönemlerden bu dönemlere, özellikle Kurtuluş, Kurtuluş Savaşı'nda da çok insanlarımız bu cennet vatan uğruna canlarını feda ettiler. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin, makamlarını âlâ eylesin.
Ben Yasemin Güneş, yirmi beş Mart iki bin dokuzda Muhsin Yazıcıoğlu ile beraber helikopter suikastinde şehit olan gazeteci İsmail Güneş'in eşiyim. Bundan bir, birkaç ay önce Menderes Bey bizlere ulaştı. Şehit kıyafetleriyle ilgili. Çünkü şehit müzesi yok Türkiye'de. Her türlü tarihi müze var ama şehit müzesi yok. Menderes Bey bununla ilgili bir adım başlattı ve şu an dokuzuncu sergisi için Adapazarı'ndayız. Şehit emanetleri. Burada özel harekatçı, işte Gölbaşı'nda o hain darbe gecesinde olan, şehit olan polis kardeşlerimizin kıyafetleri, devlet büyüklerimizin, işte Sayın Muhsin Yazıcıoğlu, Recep Yazıcıoğlu gibi, Turgut Özal gibi devlet büyüklerimizin de kıyafetleri bulunuyor. E, sivil teröre kurban e, gitmiş sivil vatandaşların da kıyafetleri bulunuyor. Hakikaten hepsi çok değerli. E, hepsini gördüğünüz anda zaten o anı e, hatırlıyor, tekrar o anları yaşıyorsunuz.